Love, it ain't new. I'm obsessed.
User, I'm a mess for your love, it ain't new. I'm obsessed.
Bir dakika beyler, geldim. İki dakika şu ayarlamanı yapayım bir dakika. Hemen geliyorum. Tamam. Ha, geldim sonunda, bir dakika. Işığımı açtım. Bir dakika beyler. İki dakika bir markete gitme işlemim oldu. Normalde kalkıp çıkacaktım hemen yukarı da. Tabletin bir şarjı var mı bakalım. Tamamdır, okey, tabletin şarjı var. Bir yayın açacağım. Ay yayın açacağım diyorum ya. Ay zaten yayın açacağım. Ay kafa gitti iyice, her neyse. Chat anlamında yayını açacağım. Tabletten gene. Geldim, her şeyi hallettim. Bakalım. Kanka girebilir miyim bir YouTube'a lütfen? YouTube, evet, YouTube'a girebilir miyim? Ee, arcade lobisine gelin. Yavaş yavaş takım atayım herkese. Yoruldum bu arada. Aa yeter ya, dinleme oluştu istemiyorum ben. Tamamdır. Hah. Koydum. Şuraya mikrofonu biraz uzaklaştırayım. Hmm. Sabit mesajları. Tamamdır beyler, geldik geldik. Tamamdır, geldim, chat'i falan ayarladım. Ee, yavaş yavaş oyuna başlayalım o zaman, bir dakika. Oğlum kimse yok ki. Lonca mesaj yayındayız. Şu yayını bir durdurayım ben. Aynı zamanda. Tamamdır, geldim. Vallahi ben iki dakika olsa bir işim vardı, bir şeyler aldım da.
What the fuck is that? İçeride ne oluyor? Bakalım. Bedwars girdim değil mi ben? Evet, Bedwars girdim. Benim ee, abi arkamda oynuyorum, gelemem ya. Ah be Nazlıcığım. Şu an çamaşır makinesi içeride kafayı yiyor biraz. Öyle bir durum var. Ee, peki değiştireceğim. Kendi pekimden nefret etmek istemiyorum. Başka bir peke geçeceğim. Birazdan. Çünkü neredeyse üç gündür falan full bu pekle oynuyorum ben. Yani hiç değiştirmeyi falan uğraşmadım. Sesi falan artık hoş gelmeye başladı da. Alıştım. Oğlum patlayacak ha. <laughs> Birazdan hava uçacağız değil mi böyle? Birazdan hava uçacağız. Şöyle ben yol yapayım da. Ya nefes al nefes ver. Nefes al nefes ver. Abi arcade lobisinde neden gelmedin? Arkadaşlar birazcık fazla kişi olsun. Bir like sınırı koyayım. Ee, on beş like'da herkese takım atayım ben yavaş yavaş. on beş like sınırı olsun. Ee, on beş like'da herkese takım atayım. Hem daha fazla kişi toplanır çünkü az kişi olduğumuzda falan fazla sarmıyor. Chat'te de kimse olmuyor ve YouTube önermiyor kanalı. Ondan dolayı böyle bir şey karar verdim. Zıplayamadım bu arada ya. Selam kanka. Tamam sen de bana gittin galiba. Okey. Sen hatta aşağı mı düştün? Yo. Okey, sıkıntı yok, sıkıntı yok, tamamdır. Arkadaşınızı falan çağırmayı unutmayın arkadaşlar yayına. Ne kadar fazla kişi o kadar iyi. Ben buradan eşyalar alıp arkadaşa doğru gideceğim hırsından. Ee, hoppala. Şöyle. Oğlum adam ilah yolu yapmış ya. Ben sırf bu yüzden T L'de jump yaptım bu arada. İkimiz de aşağı düşünce. Kanka selam. Bu arada ben senden daha iyi durumdayım şu anda. O yüzden ben seni alırım burada diye tahmin ediyorum. Aldım zaten de. Direkt yedin. Gittin. Bakalım. Ee, şunu yiyelim bir. Ee, o sıra peki değiştirmek istiyorum ama peki önce atmam lazım klasöre. iki dakika. Bu adam benim eski taktiğimi kullanıyor. Direkt ben orta giderdim burada normal şartlarda. Yan tarafı falan kırdım ya da el ettiğim zaman. Ama el ettiğim zaman çoğunluk yapardım. El etmeden gitmiyor. Önermiyorum. Adam sonra üstünlük falan kurabiliyor. Yarısından gidelim ortaya doğru. Tamam, burada aşağı düşen bir yer yok değil mi? Tamam. Oha. Çok fazla var burada. on iki tane falan. Daha dakika kaç ki on iki tane var burada. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Aşağı düşersem büyük tane lobi çekerim. O, onu, onu söylemek zorundayım. Yani bu kadar eşyayla aşağı düşersem artık kafa yerim çünkü. Yan taraf turuncu, onun tarafı mor. Mor kırılmadı. Direkt buradan mora doğru oynarım ben diye tahmin ediyorum. Şuradan e, keskinliği bastım. Tak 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 tak.
Elma alalım. Kılıç alalım. Yatağımız yokmuş gibi oynayacağız. Yatağım yokmuş gibi oynayacağım. Bu arada ablamlar birazcık. Neyse. Şimdi hızlısından şöyle aldım şunları. Tak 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 tak. Şimdi şuradan yetiştirsem. Mor takım herhalde, oha adam oyundan mı lobi attı direkt. Tamam kanka. Var, lag'ı biraz fazla banmışsın da. Evet evet isminden belli. Lag'ı biraz fazla banmışsın sen. Hani seni hızlıdan bir keselim. Ee, şuradan yan tarafa doğru. Aa, doğru mor gitti. Hayır hayır aşağı düşmek istemiyorum. Hayır aşağı düşmek istemiyorum. Elmas kılıç aldım özellikle. Aşağı düşmeyi hiç istemiyorum. Arkadaşlar yayını falan paylaşırsanız sevinirim. Ee, birazcık kötü bir saatte açtım şu an, inanmaya başladım. Birazcık öyle bir durum oldu. Ee, bakalım bakalım. Ortada bir şeyler var mı? Yok, orta birileri toplamaya çalışmış. Evet gördüm. Direkt zıplayarak gidelim şu arkadaşa. Aa kanka ne haber? Kanka. Ya kanka kaçmayı bırakacak mısın? Salaksın kanka harbiden. Yok bin I Q'sun sen bu arada. İki saattir benim anlamadım, bir şeyler deniyor adam orada iki saatten beri. Sağ sol mouse sol yapmaya çalışıyor. Tamam bu arkadaşı gördüm. Kanka seni ben hızından alabilir miyim? O mouse'um tıklamadı. Heh tamamdır. Tamam okey. Bu arkadaş kırmızıya falan, ay her tarafa dolaşmışlar bunlar ya. Kırmızı şuradan gelmiş, tamam. Oraya doğru yol alacağım o zaman biraz. Ee, abi yayına girme kısmı çok iyi bu arada. Edit koyuyorum çoğunlukla. Ben ayarlı yani bakıyorum hoşuma gidenleri falan editlere koyuyorum. Ekstra bir şey yok. Onlarda da bir dakika. Ben şuradan e, hız artışı alacağım bu arada. Yoksa bir tane elma almam lazım. Bir tane elma almam lazım. Bir tane ateş topu alayım. Gene işim garanti çekeyim ben. Yoksa ölmek istemiyorum. Ha, şuradan yukarı doğru çıkalım. Bakalım bakalım. Bu adam geliyor yavaş yavaş. Hız iksirini içtim. Zıplama iksirini içtim. İşimi garanti aldım. Tamamdır. Bu arkadaşı kırmadan fazla takasa girmek istemiyorum. Kanka sen öyle hızlısın. Ben seni kırayım be.
Kanka sen kendine çok iyi bak bakayım. Aldık oyunu. Tamam, çok güzel aldık oyunu. Evet, birinci oldum değil mi? Nice. Lobi atalım. Ee, birazcık arkadaşlarınızı falan çağırın. İki dakika cangamı yiyeyim ben bir. Oha bir dakika dur. Bir dakika bir dakika. Ben buna ses almazsam olmaz. Bir dakika ben buna ses alacağım. Bakın. Ee, ya abla. dokuz yüz doksan dokuza kaldı. Bu arada gerçekleşme ihtimali çok azdı. Ama belki kaybetsem gerçekleşmeyecek daha. Bir tane coin. Direkt bir coin'e direkt şey oluyordu. Hatta bozalım ya. Bakalım bir şeyler var mı şuralarda. Oyunum kasıyor. Aa, pek değişecektim şimdi atalım. Bakalım peki buraya atmış mıydım ben en son? Ee, peki buraya atmadım. İki dakika peki atayım artık closer'a. Ayarlamaları yapayım da bugün dediğim gibi birazcık kötü saatte yayın açtım galiba. Şu an herkes A F K. Oğlum. Ee, şurada pekin olması lazım. Christmas pack atalım şuna. Şunu alt kısmından. Ee, ayarlar. Tamamdır. Şey yaptım ben bir yayını paylaşayım telefondan da gene. Atayım herkese. Cangamı yerken paylaşayım yayını. Hmm. Oyun kendine gelsin biraz. Birliğe takalım diyeceğim de e, Scars daha hızlı sarıyor. Birazcık daha sarıyor. Açık açık konuşmak gerekirse yayınlarda vesaire daha çok sardığından dolayı. Skywars girelim. Yavaş yavaş herkes toplanır o sıra. Hmm. Hmm. Pek de bunlar belli olmuyor bu arada. Patlayıcı iyileştirme. Bu pek Christmas pek olduğundan dolayı birazcık karmaşık olmuş da. Bak mesela bak ben bunu görsem elmas pantolon salarım. Elime aldım o yüzden. Bu da demir bot değil mi? Hı hı. E bana hiçbir şey çıkmadı. Ben bu eşyaları nasıl kazanacağım oyunu? Ya direkt şey yaparak gitmeye çalışayım. Aynen. Hı hı. Adama da olta gelsin. Olta çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı. Ne elmas kılıç ne bir şey. Hiçbir şey vermedi sandıklardan. İğrençti. Hmm. Oğlum fall damage miydim lan? Nasıl fall damage yedim lan? Büyük ihtimal aşağı düşmüşümdür. Bak. Demir kask. Bu pek bu arada Bedwars için ya. Yok bu pek ciddi manada Bedwars için. Bak demir kılıç. Böyle tek tek okumam gerekiyor yani neyin ne olduğunu öğrenmem için. Çok karmaşık bir pek. Ama güzel bir pek. Hani hoşuma gitmedi değil, güzel bir pek. <clears throat> Kafama koyayım. Bir dakika yayını paylaşayım bir. Ee, yayını paylaşalım bir.
Yayınlar. Şuradan yayını atalım herkese biraz D M'den. Metni kopyala. Tak tak tak. Ateş topu mesela. Ateş topu güzelmiş. Ateş topunu sevdim. Fena bir görünüme sahip değil. Yani mantıklı bir şey yapmışlar. Evet bak bu elmas kask. Elmas kaskla düz kask, elmas kask değil mi bu? Evet, elmas kaskla demir setin arasında bir fark yok. Baksanıza şuna. Tam uyuyor bir de, renk olarak da tam uyuyor buna. Bak, elmas kask gene tamam, okey. Şunları alalım biz. Ya abi arkadan gelme. Yok, ben Scars'tan nefret ediyorum. Canım anladı, Scars'tan nefret ediyorum. Ya bir de adamlar baksana, bak sıralamaya bak. Eşek gibi bir şey yapıyorlar. Auto spam falan yapıyorlar. Nefret ediyorum. Bir dakika, yeni falan ayarlamam lazım. iki dakika. <clears throat> Yayını paylaşalım biraz. O sıra D M'den arkadaşlarımı atayım ben. Masum tam masum san. Ne? bir milisaniye, bir dakika, bir milisaniyede. bir milisaniyeyle öldüler. Genex'e falan atayım yayını. Hmm, evet gene masumuz. Okey. Yayını biraz paylaşayım birkaç arkadaşa da. Çünkü şu an yayın önerilmeyecek biraz. Ben birazcık geç başladığımdan dolayı. Hmm. Eren bayağıdır yok bu arada. Tut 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 atalım yayına. dört kişi var. Evet farkındayım. Çünkü yayına bir tık geç başladım. Direkt ee, iki dakikalık değil de bir bayağı bir e, yedi dakikalık falan işim vardı. iki dakika markete falan gitmek zorunda kaldım. Bundan dolayı birazcık yayının önerilmesi azaldı. Ondan dolayı. Her birazdan toparlanır ya diye tahmin ediyorum. Ya da iğrenç bir saatte açtım çünkü şu anda neredeyse e, D M'e baktığımda kimse aktif değil. Bu saatte açmasa mıydım ya yayını? Erteleyeyim mi, video mu çekeyim, ne diyorsunuz bir bakalım. Çünkü şu an az kişi var. Yayını kapatayım. Saat sekiz gibi bir şey açayım. Herkes aktif ol. Yayın aktif olur o sıra. Hani şu anda kimse aktif değil. Benim modlar falan da aktif değil. Kimse. Öyle mi yapsak acaba? Şu an çünkü birazcık kötü bir saate denk geldi sanki. Çünkü şu an neredeyse çok kişi evi daha falan. Tam o zaman ya kapatayım.
Yani şu an çünkü gelmeyecek kimse. İstesem de gelmeyecek çünkü şu anda kimse aktif değil. Büyük ihtimalle birazcık okuldan çıkış, dinlenme, ödev saatini tutturdum. Ee, normalde çünkü benim de falan da ödev var. Benim de şimdi yapmam lazım aslında. O da var. Yani bir test işlemimiz var. Ya on ikinci sınıfta da ödev verenin de ben kafasına koyayım harbiden. Duydukça sinirleniyorum. Her sallayacağım zaten, umurumda değil test. Direkt sallayacağım, vereceğim. Artı olarak gözüksün, umurumda değil benim. Okulun verdiği kitap zaten, para verdiğim kitap olsa yapmam da. Ee, her neyse o zaman. E, Tacım hoş geldin. Ta e, aleykümselam ama yeni kapatacağız zaten şimdi. Akşam saat sekiz gibi tekrardan yeni açmayı planlıyorum o zaman. Şu an birazcık erken bir saat tutturduğumuzdan dolayı. Her o zaman ya. Direkt kapatayım. Ben videoyu falan çekeyim. Neyse bay bay. Ee, akşam görüşürüz. Akşam.